Arkadaşlar, Hong Kong'dan selamlar. Şu anda The Peninsula Otel'in tam karşısındayım. Birazdan otele giriş yapacağım ve bu gece otelde kalacağım. Ve size otelin içerisinden görüntüler paylaşacağım. Hemen girişte solda bir ufak tuvalet var arkadaşlar. Hemen sağa dönüyorsunuz oturma odası, sola dönüyorsunuz yatak odası. Biz önce oturma odasını gezeceğiz. Daha sonra da yatak odasını gezeceğiz. Arkadaşlar, burası oturma odası. Aynı zamanda burada da bir heykel var. Gördüğünüz gibi Victoria Boğazı hemen burası.
Uzay Müzesi, Hong Kong Kültür Merkezi, karşısı da Hong Kong Adası. Bugün hava biraz kapalı. Daha doğrusu hafif sis var karşı tarafta. Ama gördüğünüz gibi yine manzara fena değil. Oturma odasından buradan. Burası 21. kat arkadaşlar. Otelin 21. katı hemen limana bakıyor. İki kişilik yatak. Hemen burada bakın harika bir heykel var. Ve burası da banyo. Bakın arkadaşlar, Hong Kong adasının karşı ve Hong Kong ayaklarınızın altında. Şimdi jaluzi var, onu kaldıracağım. Burası da ikinci bir tuvalet arkadaşlar. Hemen yanında da duş alabileceğiniz kabin var. Peninsula Otel'in 21. katının banyosundayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu aralar Trevor Noah'ın Bir Suç Doğdu isimli kitabını okuyorum.
Kitapta yazarın kendi çocukluğundan başlayarak yaşadığı olayları anlatıyor. Olaylar Güney Afrika'da geçiyor ve bir siyahi anne, bir beyaz babadan doğan yazar kendi çocukluğunda yaşadıklarını o dönemdeki bazı olaylarla pekiştirerek bizlere anlatıyor. Kitabın adından da anlayacağınız üzere Güney Afrika'da bir dönem bir beyaz ve bir siyahi kesinlikle beraber olamıyordu arkadaşlar. Bırakın beraber olmayı, sokakta yan yana dolaşamıyordu. Çünkü bir suçtu. Yazar da siyahi bir anne, beyaz bir babanın melez çocuğu olarak dünyaya gelmiş ve Güney Afrika'da yaşadığı olayları bize aktarmaya çalışmış. Kitap bazen düşündürüyor, bazen güldürüyor. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi çocukluğunuzda yaşadığınız bazı olayları bu kitapta görünce çok şaşıracaksınız. Bence okunması gereken kitaplar içinde, bilmiyorum Türkçesi var mı? Varsa mutlaka mutlaka okuyun arkadaşlar. Ve Victoria Limanı şu anda ayağımın altında arkadaşlar. Karşısı Hong Kong adası, burası Kowloon Yarımadası. Arkadaşlar, Selection of three dim sum seçtim. Dim sum geleneksel Çin mutfağının yemeği. Main ana yemek olarak da marinated cod balık seçtim. Tatlı olarak da şef mangolu bu string moon sago crepe with mango and pomelo olanı söyledi. Onu deneyeceğim. İçecek olarak da espresso kahve içeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, dim sum dumpling'im geldi. İki tanesi karidesli. Şunlar karidesli. Şu sebzeli. Arkadaşlar, tatlım da geldi. Mango. Yanında cookie'ler var. Arkadaşlar, kahvem de geldi. Bu güzel yemeğin ardından kahvemi de içeceğim. Şu görmüş olduğunuz logo bu Peninsula Oteli logosu arkadaşlar.
Arkadaşlar, burası da swimming pool fakat koronavirüsten dolayı kapalı. Koronavirüsten dolayı kapatmışlar. Arkadaşlar, hemen karşı kapı erkekler tuvaleti 28. katta. Burası bayanların girişi, burası erkekler girişi. Hemen kapıyı açıyorum. Burası erkekler tuvaleti. Bakın, geliyorsunuz buraya. Manzara karşısında işiyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Bu manzara karşısında buraya geçip işiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, akşam 6'dan sonra restoranlar kapalı olduğu için otelde yemeği yiyeceğim. Bakın bu manzara karşısında.
Arkadaşlar, kahvaltı için şimdi restoranda geldim. Kahvaltımı yapacağım. Şu anda önümde menü var. Menüde geleneksel Peninsula kahvaltısı var. Onu alacağım. Arkadaşlar, birazdan The Peninsula Otel'deki odamdan ayrılacağım ve oteli terk edeceğim. Umarım otelde yapmış olduğum bu ufak gezintiyi beğenmişsinizdir. Hong Kong'da son zamanlarda biliyorsunuz Temmuz ayının başlarından itibaren koronavirüs vakaları gittikçe artmaya başladı. Bazen rakamlar 200'lere kadar çıktı. Fakat dün Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamaya göre dünkü yeni koronavirüs vaka sayısı 26 kişi olduğu açıklandı. Fakat bugüne kadar aşağı yukarı 4658 kişi koronavirüse yakalandı yine Hong Kong'da. Maalesef bunlardan 76 tanesi hayatını kaybetti. Biliyorsunuz daha 1,5 ay öncesine kadar Hong Kong'da koronavirüsten ölenlerin sayısı 4 kişiydi arkadaşlar. Aniden bu rakam yükseldi ve Hong Kong hükümeti bunun doğrultusunda çok sıkı önlemler almaya başladı. Bir gün boyunca Hong Kong'da tüm restoranlar kapatıldı arkadaşlar. Daha sonra Hong Kong'da restoranlar yeniden açıldı. Fakat iki kişiden fazla aynı masada oturmak yasaklandı. Ve sosyal mesafenin 1,5 metre olarak korunması şartıyla. Bu sadece lokantalarda değil. Hong Kong'da topluma açık, oturabileceğiniz veya ziyaret edebileceğiniz her yerde böyle. Ve her yerde kesinlikle maske takmanız gerekiyor arkadaşlar.
Bazı insanlar sokakta maskelerini çıkartıp sigara içiyorlardı. O da yasaklandı. Cezası 5000 Hong Kong doları. Bu doğrultuda Hong Kong'da alınan tedbirler yavaş yavaş koronavirüsle ilgili vaka sayılarının azalmasına neden oldu. Ve insanlar da Hong Kong'da hükümetin almış olduğu bu tedbirlere uymaya çalışıyor arkadaşlar. Ve inanın çok takdir ediyorum. Hemen hemen herkes uymaya çalışıyor. Koronavirüs sayıları arttığında hemen okullar kapatıldı, açılmıştı ve bir ay sonra tekrar başlayacak. Fakat online olarak, internet üzerinden arkadaşlar. Bunun yanı sıra sokaklarda gördüğünüz gibi hemen hemen herkes maske takıyor arkadaşlar. Zaten zaruri, insanlar da buna uyuyor. Siz siz olun, dışarı çıktığınız zaman mutlaka maske takın. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Size bulutlarla kocaman kocaman sevgiler gönderiyorum. İstediğiniz kadar alın diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.